Arkadaşlar merhaba, sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Bu A yüz bir firmasından almış olduğum tıraş makinesi. Aprilla marka. Banyoda kendi durduğu yerde bu şekilde boyasında çatlaklar oluşmuş. Pul pul dökülmekte. Hani üstünde jelatin varmış gibi. Ama üzerinde jelatin falan yok. Bildiğiniz boyanın verniği atmış. Pul pul döküldüğü için de tıraş oluyorken e, nefesinizle beraber ciğerinize yapışma ihtimali de var. Bence bu markayı satın almayın artık. Alan varsa da koruma altına alsın. Yani kabında saklasın ya da ne bileyim e, banyonun buharı, buharıyla falan temas etmesin. Sonuç bu. Bu hale geliyor. Yılan derisi gibi oluyor ve dökülüyor. Döküldüğünde de uçabiliyor. Çok hafif. Bence bunu almayın. Bakın arkadaşlar, demek istediğim bu. Şurada pulları parmağımın üstünde görüyorsunuz. Balık pulu gibi. Ve ben bunu sildim. Islak mendille sildim. Bakın boyası çıkıyor, dökülüyor. Şuraya aşağıya doğru ıslak mendille bu şekilde silip getirdiğimde buraya toplandı bakın vernikleri, boyaları. Yani bu sağlık açısından bence risk taşıyor. Size kalmış. Ben bir daha bu markanın hiçbir şeyini almam. Gördüğünüz gibi burada da boyası soyuldu.